Söyle bakalım.
Beraber yürümeye karar verdiğimiz gün biz seninle ne konuştuk?
Bu bezirganlara esir olmayacağız dedik. Yukarı çıkacağız dedik.
Ama sen yukarılara çıkmak yerine aşağılara yürüyorsun birader.
Ne demek bu şimdi?
İstanbul'un aşağılık tabakasını ayağına getirttin, el öptürdün. Gördüm nasıl zevk aldığını. Ben de sana soruyorum. Ne demek bu?
Ben nereye gidersem sokakları da yanımda getiririm. Aslımı inkar edemem. Ben buralara sokaktan geldim.
Geri mi dönmek istiyorsun?
Sen bana ne soruyorsun?
Beraber yürüyoruz ya. Nereye gidiyoruz onu soruyorum.
İstikamette şaşma yok. Yukarı doğru, zirveye gidiyoruz.
Sokakları ben de bilirim. Bin bir kötülüğünün yanında insanı kendine çeken bir cazibesi de vardır. İnsana yaşadığını hissettirir. Güvenini arttırır. Kırk tane çakala el öptüren Doğan nereye? Parmak kadar Mira'ya emredersin diyen Doğan nereye? Eskiyi mi özledin?
Çamurlu sokakların özlenecek bir tarafı yok. Ben sana ilk gün ne dediysem şimdi aynını söylüyorum. Sokaklara hakim olmazsam yukarıdakiler beni adam yerine koymaz. Zemin sağlam olacak ki zıplayasın. Zemini sağlam kurmazsan bırak yukarı çıkmayı, ayakta bile duramazsın.
Yani bu el öpme merasimini aşağısı için değil, yukarıya bir mesaj olarak veriyorsun. Onu mu söylüyorsun?
Onu diyorum. Kaşımın gözümün hatırına vermediler bu koltuğu bana. Ve var şerefsizi evime saldırdıysa bunun bir bedeli olur. Yoksa demezler mi kendi namusunu koruyamayan adam bizim ne işimize yarar diye. Ben önce sokakları temizlerim.
Benim pusulam belli. Önce üst katları temizle ki evinin önü temiz olsun. Yoksa sabah akşam süpürsen de apartmanın önünü, üst kattan yine pisliklerini atarlar.
Çamurun çöpün nereden, hangi kattan geldiğini görüyorum Kurtoğlu. Benim gözüm yukarıda zaten, takipteyim onları.
O zaman ona göre davranalım.
O zaman senin dilinle anlatayım ben sana. Benim pusulam da belli. Tamam, yiğitsin, bileğine güveniyorsun. Ama tepeye bakarak merdiven çıkmaya kalkarsan takılıp düşersin. Her şey adım adım. Önce önümüzdeki basamağa bakalım.
Önündeki basamak nizam değil mi?
Bevar gibi şerefsizlere el öptürmezsen nizam bize diz çöktürür. Ya bak sen de düşünmeye başladın. Tilkiler dolanmaya başladı kafanda. Konuşmak kolay.
Benim için konuşması en zoru. Bildiğimi, inandığımı yaparım, olur biter.
Ne bildiğini bilmem. Sen de benim bildiğimi bilmezsin. Ama inandığımız şey aynı. Öyle mi?
Öyle mi?
Benim bir tereddütüm yok. Sefer! Bize bir adet vardır. Can dostuna, yol arkadaşına ilk silahını hediye edersin. Bunu da bana bir dostum vermişti. Artık senindir. Temiz, merak etme. Bizim canımız birbirimize emanet. Pusulamız aynı.
Eyvallah.